Arkadaşlar merhaba, Şehirli Çiftçi kanalından e, çapa makinesi tanıtımını yapacağız size. E, internette bununla ilgili herhangi bir araştırma e, yaptığınızda bu model için karşınıza herhangi bir bilgi maalesef gelmiyor. Ya da nasıl çalıştırılacağını hiç kimse anlatmıyor. Hiç bilmeyenler için ben bunu anlatıyorum. E, kendi deneme yanılmalarımla bunu yaptım. Hatta makineyi bir çalıştırdık, kullandık. Çalıştırana kadar birazcık uğraştık ama yani kolay çalıştırma yöntemini ben şimdi size göstereceğim. Şimdi makine aldığınızda demonte olarak geliyor. Şu kısım, şu kablo ayrı geliyor. Şu kollar ayrı geliyor. Tekerlek bölümü ayrı geliyor. Şimdi tekerlek bölümünü iki tane vidayla buraya tutturabilirsiniz. İsterseniz tekerlek takmak yerine şurada çizi demiri var bir tane siyah. Çizi demirini isterseniz koyabilirsiniz. Tekerleği kullanmazsınız ama taşıma ve yürütme açısından tekerlek olduğu zaman şöyle kaykılttığınızda bıçakları yere değdirmeden ilerletmek çok daha kolay oluyor diye ben bunu kullandım. Şimdilik tecrübemiz bu. Sonrasında çizi demirini de ben deneyeceğim. Şimdi bu ipli bir model. J C B Plus X-Top sekiz bin dört yüz serisi bu. Böyle yazdığınız zaman genelde Eyzen marka ya da başka bir tane modeli geliyor. Aldığınız firmadan kullanım kılavuzunu istedim. Geldi. Lakin o da yedi bin dört yüz modeli vitesli e, ve marşlı modellerden. Bu modelden değil. Kitapçığında da yani gönderdikleri P D F formatında da çok fazla şey yok. Bilgi yok zaten açıkçası. Şimdi ilk etapta altı yüzlük bir tane şey geliyor yanında. E, benzin doldurma kabı geliyor. Onun içerisine yetmiş beş milim iki zamanlı motor yağları var. Ben Opet'ten aldım. E, alırken iki zamanlı motor yağı olarak alın. yetmiş beş milim onu koyduktan sonra üzerine benzin dolduracaksınız. bir litreye tamamladıp içerisine koyacaksınız. Yani bir litre benzin içerisine yetmiş beş mililitre motor yağını koymanız gerekiyor. Aynı motosiklet sistemi gibi. İki zamanlı çünkü motor. Ürünün egzoz çıkışı şurası arkadaşlar. Burada yüksek sıcaklık söz konusu oluyor. Ee, ve burayı solumamanız gerekiyor. Bunu özellikle kullanım kitapçığında yazıyorlar. Bu buraya dikkat edin çünkü çalıştığı zaman videoda da göreceksiniz. Ee, buradan bir duman atıyor. Yani mümkün mertebe kendinizi oradan uzak tutun. Çalıştırmak için. Şimdi şurada bir mandal var arkadaşlar. Öne ve geriye gidiyor. Ben bu mekanizmanın içini açtım çünkü e, birleşim esnasında şu gelen kablonun ucunda bir tane gaz teli var. E, ve şalterin artı ve eksi uçları var. Onlar da hemen o e, hava filtresi burası arkadaşlar. Bu hava filtresinin içerisinde geliyor. Bu filtre konumunu üst tarafa doğru, yani benzin tarafına doğru getiriyorsunuz. Ben bu şekliyle kullandım. Bu şekliyle çalıştırabildim. Doğru olduğunu düşünüyorum ama yanlışsa da bunu deneme yanılmayla göreceğiz. Şimdi yakıtımızı koyduk. Sonrasında şurada Güvenlik konumu var. Sıfırdayken motor istop ediyor. Bunu bire çektiğinizde şu çarkları döndüren gaz mekanizması arkadaşlar. Buna basmanıza gerek yok. Şunun iplikli sistem demiştim size. Hafif bir boşluğu var bakın. Bu boşluğunu aldıktan sonrasında hızlı bir şekilde çektiğinizde bu çalışıyor. Bir konumunu aldık. Hızlıca şöyle çektiğinizde çalışıyor. Etmek için bir sıfır konumu bu. Sıfır konumuna geçtiğiniz zaman bu istop ediyor. Sonrasında çalıştığında da arkadaşlar videoda göreceksiniz. Tekerleği yere değdirmeden bıraktığınızda şuradan gazları yavaş yavaş ayarını verdiğinizde bu hız, hız şeyini veriyor. En sona basarsanız daha hızlı dönüyor. Yavaş basarsın daha yavaş. Makine çok titretiyor. Onu söyleyeyim. Sıkı tutmanız gerekiyor. Eğer bırakırsanız makine elinizden gider. Niye? Öne doğru dönme hareketiyle çarklar hareket ediyor. Geriye doğru döndürme diye bir sistemi yok bunun. Onun dışında çizi demiri koyarsanız eğer gittiğiniz yerde işte arka tarafındaki çizgiye göre bakarsınız. Bir de ben şuna dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle bu alt tarafından işte kazdığınız toprak ne kadar yumuşak ne kadar sert bilme şansı yok. Taşlı olabilir vesaire olabilir. Arkasından hızlı bir şekilde taş sıçratabiliyor. Toprak toz sıçratabiliyor. Makinenin zaten üzerlerine de geldi onlardan. Yani bir koruma gözlüğü takarsınız ya da işte üstünüzde şortla vesaire yaparsanız bacaklarınıza gelecektir. Böyle eşofman ve sağlam bir ayakkabı tarzı bir şey yaparsanız eğer e, mantıklı olacaktır. Kullanımı bu şekilde. Bir de mesela şanzıman yağından bahsediyorlar. Lakin şimdi burada ben çok inceledim bunu. Şanzıman yağını koyabilecek herhangi bir yer zaten yok. Kaldı ki bu vitesli olmadığı için bunda şanzıman yağı diye bir şey de yok. Tabi bunu firma da bilmediği için maalesef söyleyemiyor. Onu da ben kendi tespitlerimle buldum. Bir ayrıntı daha vereyim. Biraz kamera yaklaşırsa eğer. İlk başlangıçta doldurduğunuzda şurayı özellikle böyle gelip gösterin. Şimdi şurada plastik bir mekanizma var. Bakın ben sıktıkça hava kabarcıkları ilerliyor. Şimdi ilk doldurduğunuzda bu yakıt haznesinde hava olduğu için aynı dizel arabalardaki gibi bir sistem. Burada havasını almanız gerekiyor. Bunu pompalayaraktan şu gelir ve gider, yani yakıt geliş ve geri dönüş hortumlarının içerisinden döndüğünü görmeniz lazım. Ben ilk başta bunu fark edememiştim. Ondan çalıştıramamıştım. Ama şimdi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Zaten bir sefer çalıştırmayı başardıktan sonra sorun yok. Dikkat etmeniz gereken tek şey. Bakın bu çok önemli. Çalıştırırken yere koyduğunuz bıçaklar, şu mekanizma bir de bir konumunda olacak. Bu gaz pedalına kesinlikle basmayın arkadaşlar. Buna basarsanız bıçaklar dönüyor. Allah muhafaza birisine sakatlık verebilirsiniz. Elinizden fırlayabilir. Yanınızda yörünüzde birisine çarpabilir. Yaralanmalara sebebiyet verirsiniz. Bu konu çok önemli. Acil durum ne yapacağız? Makineye hemen sıfır konumunu aldığınızda otomatik olarak istop ediyor. Yani en kötü şartlarda bu gidonları bırakmayacağız.
Elimiz şurada bir sıfır. Bu çok önemli. Acil durumda bunu çok sert tutacağız buraları. Sıkı tutacağız. Hemen sıfır konumunu alacağız. İstop etsin. Ondan sonrası zaten hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bir tur çalıştırıp şöyle gidip geliyoruz. Dumanı da görmüş olacaksınız. Şimdi bakın başlangıç hareketini şuradan verdiğimizde, gaz verdiğimizde döndürüyor. Bırakırsanız eğer bakın kendi kendine gidiyor. Bunun gitmemesi için burayı sıkı tutmanız lazım. Şimdi çalışmayı gördünüz. Burada bir şey daha söyleyeyim. Makine alacak olanlar için söylüyorum. Bahçeniz eğer sert toprağa sahipse, daha öncesinde hiç işlem yaptırmamışsanız, ne bileyim yani en az iki senedir, bir senedir toprak hiç işlem görmüyorsa, internette üç nokta üç H P, dört H P satılan ürünler de var. Bunlardan almamanızı tavsiye ediyorum. Zira şimdi benim toprağım sert bir toprak. Yaklaşık üç dört senedir burada herhangi bir işlem yapılmamış vaziyette. Önce bir traktörle biçtik. Kanalın diğer videolarında zaten göreceksiniz. Bir pullukla öncelikle toprağı harmanladık. Sonrasında kaz ayağı tırmık çektik. Toprağı bir nebze olsun ıslah ettik. Sonrasında gübre serptik. Onu da bir önceki videomuzda göreceksiniz. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi geldik çapalama yapalım diye öncesinde. Çünkü şuraya sera kuracağız. Öncelikle seranın toprağının böyle ıslahlı olmasını talep ettik. O yüzden ötürü bunu aldık. Ondan sebep yapıyoruz. Eğer beş nokta dokuz H P bulabilirseniz daha yükseğini. Önemli değil. Güçlü olsun makineniz. Toprağı işlemeniz daha kolay. İş gücünüz daha kolay. Bir de makine mesela şimdi ne kadar güçlü olursa o kadar çok titretecek. Bir de ekipmanlar mesela değişebilir. Şimdi şu alt bıçak bölümlerini e, bunu söküp e, başka ekipmanlarda takılabiliyor. Nihayetinde mantık şu. Yani buradaki e, dairesel hareketi buradaki döngüsel harekete çeviriyor. Makinenin zaten yani şu e, motoru bu sırta takılan işte belediyeci e, temizlik işçilerinin kullandığı e, yol kenarlarındaki otları biçen makineleri var ya arkadaş, ipli hani böyle. Zaten onun motorundan yani bu. Kullandıkları motor bu. Ben biraz araştırdığımda onu tespit ettim. E, Alacağınız ürünü e, tavsiyem bu şekliyle. Daha kuvvetli bir ürün alırsanız en az bu makineyi almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi mesela şöyle baktığımızda sol tarafa işlendiğini mesela yaklaş biraz. Şimdi bakın arkadaşlar, şu bölüm yaklaşık yirmi metre mesafeyle işlendi. Yani toprağı ne kadar çabuk parçalıyor, güzelleştiriyor. Bakın kum gibi hale geçiriyor. Kaldı ki bu toprak beş senedir hiç işlenmemiş. İşlendikten sonra da yağmur, su görmemiş bir toprak. Sadece kenarlarına ağaçlar dikildi, fidanlar dikildi, meyve fidanları. Oralar işlendi. Onun dışında herhangi bir işlem yapılmamış. Toprak yeni işleniyor. Yani bu toprağı bile bu vaziyete getiren bir makine. Ben büyük kesekler harici memnunum ama büyük keseklerin de yani çok kayalaşmış vaziyette bunlar. Bu kayalaşmışları tabii bu makinenin gücünden şey yapması zor. Yani bunu traktör bile biçemedi ki makinenin de hemen bir anda biçmesini beklemiyoruz. Ama nasip olursa inşallah İstanbul'da yağmur yağmış, Tekirdağ'da henüz yok. Bizim de buraya yağmur kısa süre içerisinde gelirse eğer, bir ıslatırsa toprağımızı inşallah ondan sonraki süreçte zenginleştirmeyi daha çok yapacaktır bize. Şimdi videonun devamında böyle bir iki parça şeyi de göstereceğiz. Yaptığımız işlemleri de göstereceğiz. Ondan sonrasında beğenmenizi, kanala abone olmanızı, bildirimleri açmanızı rica ediyoruz. Görüşmek üzere.